İyi günler.
İyi günler efendim.
Efendim. Hı hı, dinliyorum. Hı. Akşam mı? Olur. O saatten sonra bırakmam ama Serkan gece bende kalır. Hı?
Mithat mı?
Evet o. Zaten Salma kızımla Serkan da buradalar. Aa, tabii. Tabii söylerim. Tamam.
Önemli mi?
Çok.
Ne olmuş?
Hiç sorma.
Mithat'a mı?
Tamam, tamam telaşlanma, yok bir şey. Kıymetini bilin bu günlerin. Mithat akşam için hazırlansın diyor Serkan'ı, hiç merak etmeyin, tamam mı?
Tamam da akşam ne varmış ki?
Aa eyvah, kurabiyeler!
Siz biliyorsunuz ama.
Bildiğim tek şey kurabiyelerin yandığı.
İffet'e güvenebilir miyiz peki?
Bu konuda hiç endişen olmasın Mithat. Belki de annemden daha fazla emeği vardır üzerimde. Hem bu sayede artık İpek'i daha rahat görebileceğim.
Yine de tedbirli olmakta fayda var.
Biliyor musun, İpek bugün fotoğrafımı görünce anne dedi. Nil de bunun üzerine alındı tabii ve...
Bu gece her şeyi bir kenara bırakalım mı? Bir geceliğine de olsa her şeyden uzaklaşamaz mıyız?
Sahi biz nereye gidiyoruz?
Hı hı. Dedim ya, sürpriz.
Hayır, yani bilmediğim özel bir durum falan mı var?
Özel olan sensin. De ki hovardalığım üstünde ve sana güzel bir gece ısmarlamak istedim. Hizmette sınır tanımam hanımefendi. Pişman olmayacaksınız.
İpucu ver bari.
Olmaz.
Nasıl bir yer olduğunu söyle.
Olmaz.
Ya bu gece sana aşık olursam?
Olma. Olur. Yani
Vallahi bir kere olmaz dedin.
Sahra, bunu fena ederim bak.
Burası mı?
Hı hı. Seninkini de versene.
Niye?
Sen ver.
Ama ya arayan olursa acil bir durum?
İpek İffet'in, Serkan da validenin yanında. Çocuklar dışındaki acil durumlarsa bekleyebilir. Hı? Hadi ver.
Peki.
Başka türlü kendimizi gecenin kollarına teslim edemeyiz. Öyle değil mi?
Mithat?
Şşş. Bu adam rahatınız için gereken her türlü ayrıntıyı düşünüyor.
Hoş geldiniz. Mithat Demircan ve eşi değil mi?
Evet.
Mekanımız tamamen sizin. Buyurun efendim.
Hoş bulduk.
Sana inanamıyorum. En son lisedeyken şarkı falı tutmuştum.
İtiraf edeyim, ben ilk kez oynuyorum. <laughs> İşliyormuş ama. Hadi sıradaki de bizim şarkımız olsun.
Bizim?
Evet, ikimizin. Şansa bak ya. Hep senin yüzünden.
Neden?
Tabii. Bir şarkı.